2008-ci yılda Komrat daa çorbacılıın uzmanı Georgiy Mutkoglu ilk kerä daa kurumun işçilerinnän dikti ilk daayı Ferapontivka küüyün yanında. 15 yıldan sora üüsek fidannar sevindirerlär kendi gözelliinnän. Bu yıl o koydu neetinä taa bir daa dikmää. Georgiy sayêr, ani daa devletin akcierleri, da onu lääzım diil sade zeedeletmää, ama korumaa da. Georgiy Mutkoglunun işi kontrol etmää, ne halda bulunêrlar fidannar.
Чё жалеть? Лес — это природа.
Neçin gücenerim, daa bu natura, da genişletmää onu pek ii. Daa bu bizim ekologiyamız. Bu baalı büüklärlän dä, küçüklärlän dä, bu kislorod, bu bizim soluumuz, bu ekologiya. Bunu hepsi lääzım annasın da korusun. Nesoy kuvetlän biz onu dikeriz, dikeriz kendi kuvetlerimizlän.
Наше дыхание, это наша экология. И это все должны понимать и ценить. Вот каким трудом вот это вот мы сажаем своими силами.
Hava koşulları vererlär kolaylık geçirmää daayın dikmesini. 3 ektarda dikerlär taa çok salkım hem yaban meyva aaçlarını. Çoyu işleri hazırladılar güzdän, söledi daacı Mihail Grek.
Güzdän sürüldü, kultivaţiya hazırlandı, toprak hazırlandı, toprak. Da onu ilkyazın koyaceydık, ama şindi как раз te açıldı, neysä, havalar, da вот koyêrız onnarı şindi. Ani şindi taa islää gitsinnär, пока var влага, bizdä bu yanda Bucakta toprak zor, pek aar toprak, hem pek kuraklık diil. Sora kalarsa, vlaga kaçêr, da onnar tutulmayaceklar. Boşuna hep te bu zatratları yapacez.
Daa çorbacılıın uzmannarı söleerlär, ani küçük kazanç parası için kurumda az işçi var, savaşêrlar kendi kuvetlerinnän yapmaa işleri. Petrol malların paası da belli eder kendisini kurumun işindä.
İşçiylän pek zor. İşçiylän pek zor. İşçi kimsey istämeer işlemää. Vrode hepsinä zor, hepsinä etişmeer, vrode hepsinin işi, ama işlemää dä kimsey istämeer. Hepsinä, bilmeerim, ne soy ruble ödensin uzun, ani gelsinnär işä. İstämeer kimsey işlemää. Zor pek. Da kalêr sade kendi kuvetçiimizlän yapalım.
Georgiy Mutkoglu söleer, ani onun işindä bu diil ilk daa, angısını onnar diktilär. O hodullanêr, ani var nicä getirsin fayda tabiata hem insannara. O büün sevinmeliklän annadêr eni daa için, angısını dikerlär, nicä kendi uşaa için.
Справа это идёт молодой наш лес, акация белая в основном.
Saa tarafta genç daa büüyer, biyaz salkım, sol tarafta koyêrız fidannarı. Öteydä geçirdik kultivaţiyayı da umutlanêrız genç daaya, ani lüzgerlär daadacek toomnarı da büüyecek eni daa.
Что семенными семенниками, ветром это всё засеется, и это ещё больше даст больший прирост нашему лесу.
Gagauziyanın plannarında dikmää 100 ektar daa. Komrat dolayında bu yıl plana koyuldu dikmää 15 ektar. Ondan sora, nicä başaraceklar kendi paylarında işleri, gideceklär yardıma başka dolayların kurumnarına. Zinaida Kanţer, Vlad Tabaçuk, Aleksey Gerçuk, GRT Haberlär.